Efendim herkese merhabalar. Bu videomuzun konusu Siyonist katil soykırımcı faşist Nazi faşisti, Siyonist nazist faşist. İsrail'in katil başbakanı Netanyahu'nun Suriye topraklarına gelmesi. Netenyahu bugün Suriye'ye gitti. Nasıl, neden, hangi koşullarda? Bu sorulara cevap vermeden önce sizden ricam, eğer kanalıma abone değilseniz yukarıda abone olma butonuna basmanızı rica ediyorum. Ayrıca beğeni butonuna basmanızı rica ediyorum. Ya bakıyorum 1000'in üzerinde izleyici var, beğeni 100-200 tane. Ya bir butona basmak o kadar zor mu? Neden beğeni konusunda ısrar ediyorum? Çünkü bir video ne kadar çok beğeni alırsa YouTube algoritması o videoyu yukarı doğru çıkarıyor. Evet, Netenyahu nasıl, hangi şartlarda, neden Suriye'ye gitti ona bakalım. Şimdi İsrail Yayın Kuruluşu var. IBC, IBC diye yazılıyor. Bugün yayınladığı bir haberde dedi ki İsrail Başbakanı Netenyahu, Savunma Bakanı İsrail Katz, Dışişleri Bakanı Gideon Saar ve Genelkurmay Başkanı Eyal Zamir işgal altındaki Suriye topraklarında bulunan İsrail ordu üssünü ziyaret etti. Bu isimlerin tamamı da dördün ortak bir özelliği var arkadaşlar. Bu dördü katil ve soykırımcı, insanlık suçu işledikleri için Türkiye Cumhuriyeti Cumhuriyet Savcı, bir Cumhuriyet Savcılığı tarafından aranma talimatı çıkarıldı ve aranma talebi de aynı zamanda Interpol'e ulaşıldı. Interpol'e üye olan ülkeler bu dördünden biri gittiğinde tabii Siyonist İngiltere falan, Siyonizmin ağ babası İngiltere falan söylemiyorum ama herhangi bir ülkede bunların yakalanıp Türkiye teslim edilmesi gerekiyor. Bunlar da bunu biliyor. Bunların işleri çok zor. Çok zor. Allah beter etsin. 100 binin üzerinde insan katlettiler. 20 bin üzerinde bebek katlettiler. Konuya gelelim. İsrail Yayın Kurumu Netenyahu ve Katz'ın Suriye topraklarını ziyaretinin ABD'nin İsrail ve Suriye arasında bir güvenlik anlaşması imzalanmasına yönelik çabaları bağlamında gerçekleştirdiğini söyledi. Yani nerelere alırız falan diye geçmiş olsun. Öyle kolay değil. Affedersiniz, videoları üstte çektiğim için boğazım kurudu. Şimdi İsrail Hükümet Sözcüsü de Ajans France Press'e yaptığı açıklamada İsrail Başbakanı Netanyahu'nun bugün Suriye'de ateşkes hattının ötesinde konuşulan İsrail birliklerini ziyaret ediyor. Sözcü Netenyahu, Dışişleri Bakanı Katz bilmem ne, benim saydığım isimleri, İsrail Savunma Bakanı Katz, Genelkurmay Başkanı Zamir, Şimbet Başkanı David Zin'in de eşlik ettiğini söylüyor. Bizim Okumaktan hiç vazgeçmedim. Faşist, Siyon nazist, Yediot Ahronot var. Ahronot da diyor ki gezinin amacının saha koşullarını değerlendirmek ve Kuzey cephesindeki gelişmeleri takip etmek olduğunu bildirdi. Yalan halbuki. Nerelere kadar kalalım falan. Orada hükümet olarak gidip görecek işte yeşil alan, su, bilmem ne, onları hepsini mecliste anlatacak. Kendisine seçimde şey olarak kullanacak bunları. Destek olarak. Hani bazı ülkelerde de oluyor ya. Gaz bulduk, ver gazı uçur. He. Seçmen bütün dünyada böyledir arkadaşlar. Taban gazla çalışır. Eğer bu seçmenler dünyada onların beyinleri gazla değil de oksijenle çalışsa var ya, yeryüzünde hiçbir faşist <coughs> affedersiniz, <coughs> hiçbir faşist ve <coughs> hiçbir hırsız bırakın devleti yönetmeyi, belediye başkanlığına bile oturtulmazlar. Ama bizim ülkemizde hırsızları iyi yerlere getiriyoruz. <laughs> Yani Türkiye hırsızlık kariyer yeri ya. Biz de doğuştan hırsız mı olsaydık? Neyse, konumuza gelelim. İsrail, Siyonistler Esad'ın devrildiği 8 Aralık 2024 tarihinde iki ülke arasındaki tampon bölgeyi işgal etmiş ve bölgede birçok yeni karakol inşa etti. Netenyahu geçtiğimiz dönemde yaptığı açıklamada Suriye yönetimini ülkenin güneyindeki Dera, Kuneytra ve Süveyda vilayetlerinde asker konuşlandırılmasına izin vermeyeceklerini söylemişti. Bakalım göreceğiz. Sen 2 sene sonra Kudüs'e hakim Kudüs'e girebilecek misin? Bu kadar net söylüyorum. <coughs> Çok affedersiniz. Şimdi Suriye ile İsrail arasındaki doğrudan müzakere çabaları sonuç vermedi. Azerbaycan araya girdi. İkisini iki kere buluşturdu ama <coughs> Suriye'nin <coughs> hep ve vazgeçilmez şartı, çok özür dilerim. Videoyu burada kesmek zorundayım. Durum kötü. Suriye'nin ilk ve vazgeçilmez şartı işgal ettiğiniz yerlerden çekilin, sonra görüşelim dedi. Şimdi Siyonistler bundan umudu kestiler. Şimdi nereleri siyasilerdi? Giden kadroların tamamı siyasiydi. Nereleri kazandık diye kendi tabanına gaz vermek için oraya bakmaya geldiler. Hoşça kalın.